Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber herkesin severek tükettiği yoğurt tatlısı tarifi yapacağız. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Eğer tarifimi ve videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Ve her zaman şerbetli tatlılarda dediğim gibi öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayacağız. Şerbetimiz için uygun bir tencereye 2 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyumuzu ve çeyrek limonumuzu eklediğimiz şerbetimizi ocağa alıp 20 dakika kadar kaynatacağız. Eğer şerbetimizi birebir ölçü kullanıyorsak 15 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır. Su oranı biraz fazla olduğu için 20 dakika kaynatacağız bu tarifte. Ve hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuz için 4 adet yumurtamızı çırpma kabımıza alalım. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri eklediğimiz yumurtalarımızı bir müddet çırpalım. Şeker ve yumurtalarımızı çırptıktan sonra sırasıyla malzemelerimizi eklemeye başlayacağız. Bu tarifte malzemeler çok az arkadaşlar ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Ardından karışımımıza 1 su bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. Ve daha sonra yarım su bardağından bir tık fazla sıvı yağ ekleyelim. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor yoğurt tatlısına. Ve karışımımızı bir müddet daha çırptıktan sonra un ilavesi yapmaya başlayacağız. Un ilavesini yaparken de arkadaşlar kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edersek hamur kıvamını daha iyi tutturacağız. Onun için ben de ilk etapta 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozumu eklediğim hamurumu kıvamına baktıkça un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Bu tarifte toplamda 2 su bardağı un kullandım. Ama sizin ölçüleriniz, yoğurdunuzun kıvamı, yumurtalarınızın büyüklüğü un ölçüsünün miktarını değiştirecektir. Dediğim gibi siz de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave ederseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. Ve kıvamına baktıkça un ilavesi yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi benim yoğurdum katıydı. O yüzden daha az un gitti. Normalde 2,5-3 su bardağı kadar un kullanabilirsiniz. Ve gerek gördükçe yarımşar bardak daha ilave ediyorum. Ve tekrar kıvamına bakıp gerekirse yarım su bardağı daha un ilavesi yaparak hamurumun kıvamını tutturmuş olacağım. Sanırım bu yarım su bardağı daha yeterli gelecek. Dediğim gibi toplamda 2 su bardağı un kullanmış oldum.
Ve hamurumuzu iyice çırpalım. Topaklanma kalmasın. Ve gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Kek kıvamından bir tık daha koyu olacak. Kek kıvamında yapmayın. Şerbetinizi döktüğünüz zaman dilimleri boncuk boncuk dökülmesin, parçalanmasın. Ve daha sonra önceden yağlamış olduğum fırın tepsime hamurumu döküp 180 derecelik fırında üzeri kızarıp içi pişinceye kadar pişireceğim. Kalıbımızı hamurumuz az gibi görünebilir. Ama spatula yardımı ile hamurunuzu kalıbınızda düzeltin. Çünkü kabaran bir hamur olacak. Çok ufak bir tepside de yapmayın arkadaşlar. İç pişmeyebilir. Ve hamurumu tepsiye döktükten sonra spatula yardımı ile tepsimde düzelttim. Ve daha önce dediğim gibi 180 derecelik fırında üzeri kızarıp pişinceye kadar pişireceğiz. Kekimiz pişerken şerbetimiz de hazır. Şerbetimizin ilk sıcağını atmasını bekleyelim. Bu arada kekimizi fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve kabardı. Ve kekimiz de ılıdıktan sonra şerbetimizi dökebiliriz. Şerbetimizi böyle her tarafı değecek şekilde eşit bir şekilde yayalım. Ve düz bir zeminde durmasına özen gösterelim ki şerbet iyice her tarafına eşit bir şekilde hamurumuz emsin. Şerbet ilk etapta gözünüze çok görünebilir ama çok değil arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde hepsini emmiş olacak şerbetimizin hamuru. Daha sonra soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Servis yaparken isterseniz Hindistan cevizi ve Antep fıstığı tozları ile süsleyerek servis yapabilirsiniz. Yapıp deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığım video ve tariflerden ilk siz haberdar olursunuz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.